Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Türk yetkililerle işbirliği içinde kurtarma çalışmalarına destek verdiklerini söyledi. Miçotakis, bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara ve Atina depremlerinde de Türkiye ve Yunanistan'ın birbirine yardım ettiğini hatırlatarak, bu korkunç olayın uzun vadeli sonuçlarında da Türkiye'nin yanında olmayı sürdüreceklerini dile getirdi. Miçotakis, C N N'e yaptığı açıklamada, Yunanistan'ın Türkiye'ye destek olmak için harekete geçen ilk ülkelerden olduğunu belirterek, şartlar çok zor ancak Türk yetkililerle çok iyi işbirliği içindeyiz, dedi. Türk ve Yunan halkların dost olduğunu, şimdi anlaşmazlıkların bir kenara bırakılması gerektiğini ifade eden Miçotakis, şu anda önceliğin enkaz altından insanların kurtarılması olduğunu söyledi. Miçotakis, bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara ve Atina depremlerinde de Türkiye ve Yunanistan'ın birbirine yardım ettiğini hatırlatarak, bu korkunç olayın uzun vadeli sonuçlarında da Türkiye'nin yanında olmayı sürdüreceklerini dile getirdi. Ulusal basında, Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle Türkiye ile dayanışma mesajları öne çıktı. Yunan Devlet Televizyonu E R T, sabah haber programını Türkiye'den deprem görüntüleri ile açtı. Görüntülere Türkçe, "Ben seni sevdiğimi dünyalara bildirdim" şarkısı eşlik etti. Kathimerini gazetesinde yayınlanan karikatürde ise, bir genç elindeki sprey boyayla duvara, "Hepimiz Türküz" yazarken resmedildi. Efsin, Rizospastis ve Politikal gazetelerinin manşetlerinde, dayanışma, birlik, yardımlaşma ve dostluk vurgusu yapıldı.